Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft, şunu sesimi ben biraz kısayım. Arkadaşlar, hatta açayım mı? Arkadaşlar, Minecraft 1.4'ü, yani Minecraft 1.4'te gelen arkadaşlar yeni şeyleri göstereceğim. Hemen arkadaşlar başlayayım. İlk olarak yine birini açalım arkadaşlar. Şöyle ne yazalım? Osman. Osman'a düşman. Evet arkadaşlar, ben direktmen geçeyim. Arkadaşlar en güzelinden sonuna saklayacağım. Artık arkadaşlar bunların içine şey koyabiliyoruz. Şöyle göstereyim. Şunlar geldi arkadaşlar, görüyorsunuz. Minecraft Witch TNT, Minecraft Witch şey Chest, Minecraft Witch Hopper. Arkadaşlar bu arada artık şöyle göstereyim. Şurada arkadaşlar görüyorsunuz şunlar çıktı. Burası crafting table arkadaşlar. Bunları artık giyebiliyorsunuz. Hatta şöyle ben göstereyim skinimin üstünden. Şöyle arkadaşlar böyle şöyle güzel bir şey oldu bu. Şunu aç. Arkadaşlar artık harita geldi. Artık yolunuzu daha kolay bulabileceksiniz arkadaşlar. Şöyle açayım. Gördüğünüz arkadaşlar map. Arkadaşlar mesela ben burada böyle derin şöyle bir çukur açarsam şöyle hatta bir çukur açayım şöyle. Bu akşam map'te gözükecektir. Aç abi map'i. Şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şu en köşede görüyorsunuz şurada. Neyse arkadaşlar ben bu arada işte bunları artık atabiliyorsunuz. Survival'a geçmenize gerek yok bunları atmak için. Böyle kolaylıkla atabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar ben devam edeyim. Modu şeyi yeni gelen sürümü anlatmaya. Arkadaşlar burada başka bir şey var mı? Ha. Arkadaşlar bunlar geldi. Bunlar önceden yoktu. Aynen arkadaşlar. Redstone şey geldi arkadaşlar. Bu bunun birazcık daha büyüğü. Şu hatta şunu şöyle göstereyim arkadaşlar. Hepsi de gayet iyi çalışabiliyor arkadaşlar. Şöyle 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 şöyle. Şunu şöyle değiştirebiliyorsunuz. Şöyle bunu yakıyorsunuz veya bunu böyle hızlı yavaş yavaş bunları değiştirebiliyorsunuz. Bu geldi. Bir de arkadaşlar şöyle dispenser geldi. Dispenser önceden yoktu. İçine koyalım. Ne koyalım? Bunu koyalım birazcık. Bir saniye. Şunu evet attı. Bir tane daha at. Görüyorsunuz arkadaşlar. Rahatlıkla atabiliyor. Ki arkadaşlar bunun bir özelliği daha var arkadaşlar. Yani şu muydu? Ha, dropper. Bu muydu ki? Bir dakika şuna bir deneyeyim. Şunları alt şu taşları.
Galiba bunu değil diye hatırlıyorum arkadaşlar. Aynen bundaymış. Arkadaşlar artık artık arkadaşlar yaratıkları siz ok atmanıza gerek yok. Bunun içine böyle ok koyuyorsunuz. Yanına şey koyuyorsunuz. Bir saniye arkadaşlar, hemen geri geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Artık işte bunların yanlarına bu arada kardeşim Hunger Games oynuyor. Ben de Hunger Games videolarına devam edeceğim. Şu anda onun sesini kısar mısın?
Abi bir dakika, çok heyecanlıyım.
Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz modumuza. Kardeşim odadan gönderdim. Evet arkadaşlar, artık böyle lavabo mu? Bu lavaboya benziyor. Bundan şöyle su doldurabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu arada onu da göstereyim şöyle. Ya sen bir yukarı çık ya. Dolmuyor mu lan? Bir şeyin içine. Ya bak uyuz olmaya başladım ya. Uf. Ya neredeydi lan o? Bir şeyin içine koyabiliyorduk ha. Evet arkadaşlar, yani artık oyun arkadaşlar yine mi geldin sen? Arkadaşlar artık oyuna ne eklendi? Başka. Aynen arkadaşlar, şunlardan eklendi. Eşya item çerçevesi eklendi. Başka ne eklendi burada? Burada bir de şu eklendi arkadaşlar. Bu var mıydı önceden bilmiyorum. Ama o eklendi gibime geliyor. Neyse arkadaşlar, şuradan şöyle geçelim. Artık arkadaşlar şu Ghast'ın gözyaşı var. Ghast'ın gözyaşı geldi. Zehirli patates. Önceden bunlar vardı ya. Aynen vardı. Neyse arkadaşlar, burada bir şey kalmadı. Burada da bir şey kalmadı. Aynen bakın burada bir şey kaldı. Bunun arkadaşlar artık oyuna cadı eklendi. Şöyle göstereyim cadı. Cadılar arkadaşlar bataklıklarda kolaylıkla bulabilirsiniz evlerinizi. Hani evini kolaylıkla bulabilirsiniz. Bu arada işte bunları öldürdükten sonra da size eşya falan veriyor. Altın kılıcını niye aldım ben? Başta bu videonun arkadaşlar Minecraft 1.4 güncellemeleri olacak. Bunu da baştan söyleyeyim. Başka ne kaldı? Başka. Hatta bir dakika, ben şunu bir göstereyim. Arkadaşlar bunun içine su dolduruyordu. Bu da işte cadıların evinde bulabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle dolduruyorsunuz. Bunun ne olduğunu cidden ben bilmiyorum. Su mu dolduruyordu buna? Şöyle bir deneyelim arkadaşlar. Su mu dolduruluyor diye. Aynen galiba su dolduruluyor. O büyülü şey yaptı lan. Anında can yeniliyormuş. Güzel. Arkadaşlar artık bunların üstüne zıplayabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bunların üstünde zıplanabiliyor arkadaşlar. Zıplanmıyor mu?
Bu arada bunların sesi sümük gibi. Siz de onay veriyorsunuz. Lütfen söyleyin onaylıyorum diye. Cidden işte sümüğe benziyor. Vıcık vıcık vıcık. Bakın. Duyuyor musunuz? Başka ne vardı? Burada bir şey geldi. Burada. Burada bir şey gelmedi galiba ya. Ben şunu şöyle yapayım. Buton 1. İtemler. Reset. Yes. No. Yes. Tamam. Geri gir şunu. Buton 5 olacak. Sevi. Tamamdır. Geri gel. Tamamdır artık. Az önceki yaptığım şey arkadaşlar bir çoktan vardı. Bu arada eşya çerçevesinde şöyle göstereyim. İçine eşyalarınızı koyabiliyorsunuz. Hatta çevirebiliyorsunuz. Şöyle çevirebiliyorsunuz. Çok güzel olmuş bence. Arkadaşlar başka bir şey. Arkadaşlar bu arada artık şeyler daha hızlı koşmaya başladı. Şeyler ne de onların adı ya? Unuttum şimdilik. Pardon, inekler. İnekler daha hızlı koşmaya başladı arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar en heyecanlı yerine geldik. Arkadaşlar artık arkadaşlar gerektiğinden fazla büyüklükte bile yapabiliyorsunuz. Şöyle hatta ben şöyle bir abartayım. Bayağı bir abartayım hatta işte bu kadar büyüklükte bile end portal yapabiliyorsunuz. Nether portal yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Hatta şöyle ben biraz yükseleyim. Evet arkadaşlar yok diyeceksiniz ama arkadaşlar artık böyle. Birazcık daha böyle yükselteyim hatta şöyle. Birleştir abi şunları. Evet arkadaşlar şimdi evet arkadaşlar görüyorsunuz. Gerektiğinden fazla büyük. Şöyle geri gelince arkadaşlar bakın. Bir de bizim eski <laughs> şeyi yapayım. Şöyle 3 4 1 2 5. Bizim eskisi de böyleydi arkadaşlar. Bu birazcık daha güçlü. Ben bunu hiç sevmiyorum. Bu cidden çok güzel olmuş arkadaşlar. Bu arada şöyle yapabiliyoruz mu? Bir dakika. Ben bunu hiç denemedim. Şöyle yapalım bir bakayım. Bu oluyorsa çok şirin olur lan. Çok güzel olur. Olmuyor. Arkadaşlar bu olmuyor. Bunu bir tane daha büyütmeniz lazım. Şöyle büyütüyorsunuz. Şöyle yapıyorsunuz. Şöyle.
Ya ama gözükmez adam.
Olmuyor abi. Hiçbir türlü olmuyor ya. Niye olmuyorsun sen? Bir boka sokma şimdilik.
Abi, perde çekildi ya. Evet arkadaşlar, böyle bir dakika, uzun oluyor mu lan? Uzun oluyorsa güzeldir ha. Hiç denemedim çünkü şu uzun oluyor mu diye. Kusura bakmayın arkadaşlar, kardeşim öksürdü. Biraz hasta da bu aralar kendisi. Bu arada burada şu anda kar yağıyor. Aynen abi, oluyor. Çok güzel arkadaşlar. Özellikle de şu çok güzel şöyle. Ama işte End'e tabii ki de işte Nether'e gittiğimizde yine küçük şekilde oluyor. Bu arada arkadaşlar şunlar ölüyor muydu lan? Deneyeceğim. Yok, yağmıyorlar. Yüzer gibi suda yüzüyorlar. İşte ben portalı geri evime döneyim. Portalı kaybettim. Yan lan. Aynen abi, ben burada doğdum da bir dakika, burası neresi? Şu map'ten bakalım. Dediğim gibi arkadaşlar, bu da sizin işinize yarayabiliyor. Şimdi bakalım. Abi biz ta nerede doğmuşuz ya? Böyle gitsek. Bir tane daha aç abi. Yani başlar yeğenimgil bizde. Ses çıkarsa kusura bakmayın. Ya bu kadar mıydı lan? Bir dakika şöyle bakayım. Yine bir gözden geçireyim ne olur ne olmaz diye. Başka bir şey yok galiba ya. Bakıyorum arkadaşlar şöyle. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Yine bakıyorum. Hala bakıyorum. Gösterecek bir şey kalmamış arkadaşlar. Aynen arkadaşlar, gösterecek bir şey kalmamış. Video bu kadar. Beğendiyseniz dediğim gibi yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Lütfen. Abi yine mi yok ya? Yine aç. Yok abi, vallahi yok. Kaybolduk biz. Dur torç koyayım da bari gittim geldim. Redstone torç bunlar da geri zekalı. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu videoda arkadaşlar Minecraft 1.4'ün güncellemelerini tanıtmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Bu arada arkadaşlar dediğim gibi arkadaşlar ses çıkabilir demiştim. Ses çıkabilir çünkü yeğenim geliyor yanıma. Çünkü yürüyebiliyor arkadaşlar. Patır kütür. Neyse arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Ki arkadaşlar like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like atarsanız hızlı hızlı gelebilir. Ne diyelim artık. Sağlık olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Başta kardeşimle savaşabilirim. Lucky Block'larda. Neredesin lan sen?
Burada doğdum.
Bir yerde doğdu ama ben şu anda göremiyorum. Aha burada.
Sen
Bir buldum arkadaşlar, görüyorsunuz. Bunu ben yapmıştım. Bu üçü. Evet arkadaşlar, bu cadıların hepsini ben koymadım.
neydi lan?
Ben bir tane koymuştum. Evet. Bir güncellemede arkadaşlar artık bunlar üst üste binebiliyor. Şöyle vurayım. Bakın ona hasar geldi. Hasar geldi. İskelet vurma çalışayım. Aynen. Süpersin abi. Bunlara böyle bir tane daha vuracağım, geberecek. Çok güzel bence ya. Arkadaşlar şu belki şu vardı. Bunu da arkadaşım yok demişti ama arkadaşlar bu vardı. Yani şöyle hatta ben bir göstereyim şöyle. Şöyle alayım şöyle. Evet arkadaşlar şunlar var. Şöyle görüyorsunuz. Bunlar önceden de vardı. Şöyle zırhları görüyorsunuz arkadaşlar. Süper.
O bende yok abi.
1.4 güncellemesi çok güzel arkadaşlar. 1.5 oha gördüğünüz arkadaşlar çıktı zırhları. Bu arada bunlar da büyülü olabiliyor. Belki bir tanesini almamışım. Aynen o. Bakalım. Fortune, Unbreaking. Full <laughs> şey zırh alabiliyorsunuz işte, golden zırh alabiliyorsunuz bununla. Çok güzel bir mod. Yani çok güzel bir şey. Neyse. Sağlık olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Görüşmek üzere.
Hepsi çıktı.
Yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Dileğiyle görüşmek üzere.